Nasıl mı hediye bir gigabayt internet alacağız? O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar hediye bir gigabayt interneti alabilmek için Google Play e, sayfasından sanal bilgi yolculuğu uygulamamızı indiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir saniye, hemen yanlış yazdık. Sanal bilgi yolculuğu. Şöyle arkadaşlar, uygulama yapımı her şey tamamen bize ait. Uygulama kendisi bize ait arkadaşlar. Uygulamamızın linkini açıklama kısmında bırakırım. Uygulamamızda arkadaşlar bir sürü şey paylaşıyoruz. Eğitim seti, Instagram'da reklam verme yöntemleri, Instagram geliştirme, hesap geliştirme gibi birçok şeyi uygulamamız üzerinden paylaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle e, uygulamayı yükledikten sonra şuradan aç diyeceksiniz arkadaşlar. Bekleyelim uygulamamız açılsın. Açılsın arkadaşlar uygulamamız şöyle hemen. Üstelik şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulamamızda sohbet kısmı da bulunmakta. Ee, herhangi bir bilginizi vermeden buradan birbirinizle sohbet edebilir, kampanyalar hakkında bilgiler alabilirsiniz arkadaşlar. Burada şöyle hemen e, bu tarafa geldiğimizde şurada üç çizgiye basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ana sayfa bizi karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulama, chat, e, sosyal medya hilelerimiz, sosyal ağ, eğitim seti, online savaş oyunlarımız bulunmakta arkadaşlar. Bu oyunlarda birinci olan arkadaşımıza her hafta bir gigabayt hediye internet tanımlanıyor. Şöyle arkadaşlar hemen e, burada üç günlük bir gigabayt yazıyor. Uygulamayı yükledikten sonra üç günlük bir gigabayt yazan yere şöyle tıklıyoruz hemen. Bekleyelim, bizi yanımda yatacak arkadaşlar. E, sayfamız açılsın, bekleyelim hemen. Yüklensin arkadaşlar, açılsın hemen, bekleyelim açılmasını. E, müşteri deneyimi haftası için hazırladığım size özel üç gün geçerli bir G B internet hediyemi daha önce hattınıza tanımlamışım diyor arkadaşlar. Siz linke bastığınızda zaten sizin e, hattınıza tanımlanmadığı için hesabınıza direkt üç günlük bir gigabayt hediye internet gelecek. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hediye beş gigabayt internet videosunu yarın paylaşacağım. E, keşfete falan düşebilmesi için yani bugün paylaşacağım, üst üste olmayacak. Yarın hediye beş gigabayt internet videosunu paylaşacağım. Faturalı faturasız yani bütün hatlar olabilecek. Faturalı faturası yani sadece yanımda faturalı faturası kısımlarında olacak. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.